Merhabalar. Bugün Kyoritsu K E W altı bin üç yüz on beş güç kalite analizörünü tanıtacağım. Cihazımız altı adet bir buçuk voltluk alkali pil ile veya kendi kutusundan çıkan güç kablosu ile prizden çalıştırabilirsiniz. Cihazımızın içeriğinde üç adet voltaj ölçüm kablosu, üç adet akım probu, bir adet nötr kablosu bulunmaktadır. Ayrıca kaydettiğiniz verileri bilgisayara aktarmak için U S B kablosu da içinde gelmektedir. Cihazımızı ilk açtığımızda yapmamız gereken Setup bölümünden ayarlar kısmına bakmak. Burada ilk olarak temel ayarlardan kablo bağlantısı. Buradan Enter'a bastığımızda kaç faz ve kaç kablo ile ölçüm yaptığımızı göreceğiz. Genellikle üç faz bir de nötr kablosu ile beraber üç P dört W'yu seçiyoruz. Ayrıca ekstra bir clamp eklemek isterseniz burada artı bir seçeneği mevcut. Bu ayarları yaptıktan sonra aşağıya voltaj kademesine geliyorum. Voltaj kademesinde altı yüz ve bin volt olacak şekilde iki kademe mevcut. Voltaj oranını voltaj trafonuza göre ekranda gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır birden dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza kadar ayarlayabiliyorsunuz. Biz bir olarak sabit tutacağız. Cihaz açıldığında da bir olarak sabit gelecek zaten. Nominal voltajımız yine elliden altı yüz volta kadar ayarlayabiliyorsunuz. Biz iki yüz yirmi voltluk taktığımız için iki yüz otuz olarak da seçim yaptık. Aşağıda akım klamplarımız mevcut. Burada dikkat etmemiz gereken klampımızın modeli. Klampımızın modeli zaten üzerinde yazıyor. Modelimizin adı seksen bir otuz üç. seksen bir otuz üç seçiyorum. Akım kademesinde yine üç yüz ve üç bin olarak iki seçenek mevcut. üç bin amperi seçeceğim ben. C T oranında yine bir olarak ayarlıyorum. Tekrar aşağı doğru iniyorum. D C aralığımız mevcut. Yine burada üç farklı seçeneğimiz mevcut. Biz bin milivolt olarak seçeceğiz. Frekansımız da elli veya altmış hertz olarak yine seçebiliyorsunuz. Temel ölçümler bu kadar. Şimdi yan ok tuşuyla ölçüm kademesine geleceğim. Burada ölçümü kaç dakika boyunca yapacak bunu görüyorum.
on dakikayı seçtim. Denetleme dediği de bir dakikayı seçersem her bir dakikada bir ölçümü kayıt alıp denetleme yapacak. bir, iki ve beş seçenekleri mevcut. Hedef dediğimizde burada bir kilowatt seçiyoruz ve bu kilovata ulaştığında ölçümüm sonlanmış olacak. Harmoniklere geliyorum. T H D F ve T H D R mevcut. F dediğimiz full scale, yani bütün harmonikleri kaydedecek ve grafikte göreceğim. F olarak ayarlıyorum. E, maksimumu tutsun mu hafızasında veya tutmasın. Biz on olarak ayarlıyoruz. Burada harmoniklere izin verilen aralıklar mevcut. Burada voltaj için ve akım için bir oran seçebilirim. Güç kalitesine geldiğimizde histerezis dediğimiz manyetik alandan etkilenme yüzdesini ayarlayabiliriz. Transient geçiş voltajımızı, swell voltajdaki sapmaları, dip aşırı voltaj düşüşünü, interrupt dediğimiz int voltajdaki kesintiyi, inrush akımı ise aniden gelecek akımı gösteriyor. Bir aşağı indiğimizde Flicker'da Flicker'da da voltajdaki ufak dalgalanmaları görmek adına yapılan bir seçimdir. Kapasitans hesabı yine burada hedef power factor dediğimiz sıfır nokta beş ile bir değerleri arasında seçebilirim. Bir yana geçiyorum. Kaydediyor bölümümüzde güç, harmonikler ve olaylar için hangilerini kaydetmek istiyorsam üstüne gelip kaydet ya da kaydetme seçeneği mevcut. Kayıt metoduna geldiğimizde hangi aralıkta kaydetmesi gerektiğini bir saniyede, her saniyede bir mi ya da on dakikada bir mi bunu seçebilirim. Bir aşağıda başlat dediğimizde zaman dilimi seçebilirim ya da sürekli olarak kaydetmesini seçebilirim. Zaman diliminde hem günü seçmek zorundayım hem de saat aralığını belirtmek zorundayım. Biz burada ayarlamalarımızı da yapalım aynı şekilde. beş Nisan on iki Nisan'a kadar kaydedebilir. Saatlerimiz de bir buçuktan on üç otuz altı ayarlı. Biz bunu şu anki saate ayarlayalım. on bir elli iki olacak şekilde ayarlayalım.
Kaydediyor menüsünde işlemi aldıktan sonra yine tekrar bir sağa geçip kaydedilmiş menüsüne geliyorum. Burada kayıtlı olan verileri silebilirim. Bir adet verim mevcut. Enter'a basıp seçiyorum. F iki ile sil tuşuyla evet deyip silme işlemini gerçekleştiriyorum. Silmesi için biraz zaman var. Bekledim. Tekrar F bir tuşuyla geri geliyorum. Veriyi transfer edebilirim. Formattan kaydedilmiş verilerin formatlarını görebilirim. Fotoğraf mı, veri mi? Kayıt ayarlarından bir önceki kayıt ayarlarını görebilirim. Ve okuma ayarları mevcut. Tekrar sağa geliyorum. Diğerlerinde cihazımızın dilini, tarihimizin gün, ay, yıl ya da farklı formatlarda olmasını ayarlayabilirim. Burada bir özelleştirme mevcut. Burada hangi renkte olması gerektiğine karar verebilirim. Ve tarihimizi, saatimizi, Bluetooth'umuzu ayarlayabiliriz. Setup ayarlarımız bu şekilde. Ayarlarımız bittikten sonra Start Stop tuşuna basabiliriz. Burada iki seçeneğimiz mevcut. Hızlı başlatma kılavuzuna girdiğimizde bize setup ayarlarında yaptığımız ayarları tekrar kontrol ettirecek. Değiştirmek istediğimiz varsa değişiklik imkanı sunacaktır. Biz buradan E S C ile geri gelip şimdi başlata tıkladığımızda kaydımız başlamış olacak. Gördüğünüz gibi record tuşumuz da yandı. Şu an kaydediyor. Şimdi güç tuşumuza basalım. Güç tuşumuzda tek bir ekranda voltajımızı, akımımızı, gücümüzü, inaktif gücümüzü, reaktif gücümüzü görebiliyoruz. Sağ tarafta şu an instantaneous modunda, yani anlık olarak bize ölçümleri gösteriyor. Ok tuşuyla aşağı indiğimde average dediğimiz kayıt almaya başladık, başladığı andan itibaren ki ortalama değerleri gösteriyor. Max tuşunda maksimum, minimumda da yine aynı şekilde ölçüm boyunca ulaştığı minimum değerleri gösteriyor. F bir tuşuna bir kere bastığımda aktif, görünür ve reaktif güçleri toplam olarak görebiliyorum. Aynı şekilde birinci, ikinci ve üçüncü fazlar için de ayrı ayrı görebiliyorum. Tekrar F bir tuşuna basıyorum. Burada grafik halinde görmüş olacağım. Hedefimizi, tahminimizi ve mevcut olarak.
Grafikleri yine aynı şekilde görebiliyorum. Tekrar F bire basıp ekrana geldim. F iki tuşuna bastığımızda verileri dörtlü ve F üç tuşuna bastığımda sekizli ve bastığımda dörtlü olacak şekilde verilerimi tek tek görebiliyorum. Listeye bastığımda, F ikiye bastığımda tekrar aynı ekrana geldim. F üç trend tuşuna bastığımda voltajı, akımı yine aynı şekilde güçlerimizi grafik olacak şekilde görebilirim.
Direktmenlik servis ücretini
Tekrar F üç ile liste haline geldim.
müşterisi.
Şimdi fazör diyagram şekilde görmek için fazör diyagram tuşuna basıyorum. Burada da fazör diyagram şeklinde görebilirim. Burada F bir ve F ikiye bastığımızda
Ha yok.
daha detaylı bir çekim on kata kadar zoom yaparak görebilirim. F üç tuşuyla bağlantı şemamızı görebiliyorum. Enter'a basıp kapat yapıyorum. Aynı şekilde dalga formunda da görebilirim ben. Dalga formuna tuşuna basıyorum. Aynı şekilde hepsini tek bir ekranda all'la veya voltaj, akım, yine birinci, ikinci ve üçüncü fazlar için ayrı ayrı görebiliyorum. Burada F bir, F iki tuşlarıyla akım ve voltaj için zoom yapabiliyorum. Bir diğer fonksiyon harmonikler fonksiyonu. Harmonikler tuşuna bastığımızda birden elliye kadar oluşabilecek bütün harmonikleri ben görebilirim. Ayrıca F dört tuşuyla voltaj için, akım için ve güç için ayrı ayrı görebiliyorum. Kalite ekranına bastığımda kayıt aldığımızda herhangi bir olay olduğunda, mesela buradan biz üçüncü fazımızdaki bir kesinti yapalım. Gördüğünüz gibi kesinti oldu. Gösteriyor an, anlık olarak. Tekrar takalım. Bu şekilde görebilirsiniz.
Naylon bitmiş de ben bağlı.
Eğer kaydınızı durdurmak istiyorsanız Start Stop tuşuna bir kere bastığınızda ve dur dediğinizde de kaydınızı durdurabilirsiniz. Kaydımız durduruldu. Ben ekranımın fotoğrafını çekmek istersem print screen'e bastığımda ekranın da görüntüsünü aynı şekilde alıp kaydedecektir.
Evet, mesela güç ekranına gelelim. Data hold dediğimde ekranda değerleri sabit olarak tutacaktır. Teşekkürler.